Merhabalar arkadaşlar. Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Baran var ve Baran'la birlikte anneme çok korkunç bir şaka yapacağız. 250 bin değerinde bir... Değerinde mi? <laughs> 250 bin değerinde bir araba almış gibi yapacağız ve bunun ödemesi yaklaşık 300 bin civarında olacak.
TL değerinde.
Hani nasıl ödeyeceğim bilmiyorum ama aldım artık, araba çok istiyordum diyeceğim. Baran teşekkür ederiz bu arada. Baran bu gecenin bir vakti arabasıyla bir telefonumuzla buraya geldi. Teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim, bir ayran içeriz ama beraber değil mi?
<laughs> Ayran mı? <laughs> Ayran mı? Ayran deme. <laughs> Utandım şu an, çıkıyormuşum.
Arabada beyaz zaten.
Aynen, arabada beyaz zaten.
<laughs> Yıkanırsınız beraber.
<laughs> Yıkanırız beraber ayranla. Ayranla mı yıkadın getirdin arabayı, ne yaptın? <laughs> Baran şurada bir yerde saklanacak, beni çekecek. Annemle birlikte ben birazdan annemi getireceğim aşağıya. Diyeceğim anne sana bir sürprizim var falan, çabuk gelmen lazım. Getireceğim kadıncağızı ve bu şakayı yapacağız. Hiç kalbim el vermiyor ama.
Yani bayağı sinirlenecek.
Annem de bana kötü şakalar yapıyor. Yani video için değil. Yani böyle normalde de kötü kötü şakalar yapıyor.
Bunun kadar yapmamıştır ama yani.
Aynen. Böyle bir şaka yapsa bana ben zaten nasıl ödeyeceğiz diye.
Yani. <laughs> Aynen.
Çünkü o yaklaşık aylık ödemesi 10 bin lira civarında olacak diyeceğiz ve bunu ödeyebilecek gücümüz de yok. Yani aylık 10 bin lira kredi ödeyebilecek. Yani kendinin emekli maaşı var. Hani gene çalışsa gene o para çıkışmaz. Bakalım tepkisi ne olacak? Bakalım ne olacak. Baran sen o taraftan sakla abi şu tarafa kamerayı.
Aynen, ben zoom yapayım
Ben gideyim annemi getireyim. Sen zoom yap, bayağı çek bizi arabayla. Ben arabaya bir tane GoPro yerleştirdim bu arada. O GoPro ile de çekeceğiz. Arabayla birkaç süreceğiz falan.
Ben şu ağacın altına yerleşiyorum o zaman.
Tamam, sen şu tarafın arasına ayarla, ben annemi alıp geleyim. Buyurun bakalım Nesrin Hanım.
Buyurduk canım.
<laughs> Sana bir sürprizim var.
Buyur söyle, hayırdır?
Yukarıda da söyledim zaten. Bil bakalım bu neyin nesi?
Araba.
Araba mı? Araba geliyor hakikaten.
Evet.
Gel bu tarafa. Araba gelsin. <laughs> Araba da kimin arabası?
Ne bileyim oğlum ben kimin arabası?
Kimin arabası? Kimin arabası? Sana sürprizim işte. Al.
Bu ne?
Anahtarı da bende. <laughs> Benim araba.
Kimden aldın?
Sıfır aldık.
Kiraladın mı?
Yok hakikaten bak, al ruhsatı da burada. <laughs> Yazıyor koskoca Turgut Ekim diye.
Turgut ne yapıyorsun sen?
Ah, burada başında. <laughs>
Turgut sen şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapmıyorum. <laughs> Ciddi ciddi. Dur, showroom'a gittik. Dur dur anlatayım, sakin ol.
Showroom ne?
Showroom ne? Arabaların satıldığı yer. Showroom'a gittik. Baran falan vardı. Murat vardı. Hepsinin arabası var. Ben de istedim böyle araba falan. Gezerken dedi ki isterseniz dedi kredi bir sorgulayalım. Kredi verecekler mi?
Hı?
Sorguladı. <laughs> 250 bin kredi verdiler.
250.
250 bin kredi verdiler. 245 bin arabayı aldık. Ondan sonra şeyde 3-4 yıl ödemesi var. Aylık 8200-8200 ödeyeceğiz.
8200 ödeyeceğiz.
<laughs>
Neyle ödeyeceğiz pardon?
Ben de çalışacağım, sen de çalışacaksın, bir şekilde ödeyeceğiz.
Oğlum kurbanın olayım yani, yaptığımız mantık mı ya?
290 bin falan ödeyeceğiz, geri ödeyeceğiz 290 bin civarında.
Ya niye biz alıyoruz bu arabayı? Niye aldın sen ya?
Ne demek niye aldım anne? İstiyordum aldım, ne yapayım?
Ya sen beni bu arada kalpten mi götürteceksin ya?
Gece gece. Gece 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 saat 12'de bağırma. <laughs>
Ya bağırmayayım da ne yapayım? En sonunda bağırıp ortalığı karıştıracağım.
Ne demek ortalık arası?
Bizim arabayla ne işimiz var ya?
Bak. Bak şimdi bak.
Ya ne yapayım ya? İstediği kadar açılsın kapansın ya.
<laughs> Bak kapatınca da şeyi ötüyor bak.
270 diyor, 290 diyor ya.
Bak bak bak.
8 milyar.
Pip yapıyor. Allah aşkına bak bak.
Vallahi bir ilgilendirmez beni.
Bağırma.
8 milyar dünya, 8 milyar Turgut nereden kurban olayım? Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
<laughs> Dur dur Allah'ın sözü bak. Bak. Bak şimdi bak. Ötecek bak.
Ya dur dalga mı geçiyorsun Turgut benimle ya?
Bak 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 bak. Bak.
Ya niye söylemiyorsun? Böyle bir şey yapacağın zaman insan söylemez mi ya?
İzin vermeyeceğim. Gel arabaya binek.
Vermem tabii, yine vermeyeceğim. Al götür.
Gel arabaya binek. Gel gel. Gel.
Gel götürürüz nereden aldıysa.
Nereden götürsün? Aldı diye bir şey var mı? Gel.
Var tabii.
Gel gel. Geç bin hadi gel.
Ya bir de bineceğim. 8 milyarını ödemeyi düşünmekten aklıma gelmiyor binmek.
Gel. Gel gel.
O da Mercedes.
Mercedes marka.
Allah! Oğlum biz ne yaptık ya?
Gel gel. Hah. Elini yüzünü görek.
Biz ne yaptık şimdi? Nasıl ödeyeceğiz oğlum 8 milyar küsürü?
Nasıl kal? 8 milyar, 8 milyar mı kaldı?
Kaç sene ödeyeceğiz?
4 yıl.
Ha maşallah.
Satarız sonra. Bak bak sese bak.
Sen şu benim kalbimin sesini bir dinle bak.
<laughs> Bakayım.
Ha?
Ben hiçbir şey de atmıyor valla. Ya ödenir ödenir bir şey olmaz. Ben
Nasıl ödeyeceğiz 4 sene Turgut? Az değil 4 sene ya. 8 milyar diyorsun oğlum ya.
8200.
Ha 200'ünü tamam vazgeçtim. 8 bini de hadi 200'ü buluruz.
<laughs> 8200. Anne Allah'ın sesi şu zamana kadar senden hiçbir şey istemedim.
8 bini nereden bulacağız? Tamam oğlum olsa feda olsun, bende de yok. Benimdeki de emekli maaşı, kurban olayım. Ben emekli maaşıyla nasıl 4 milyar ödeyeceğim? Hiç mi yemeyeceğiz, içmeyeceğiz? Hep arabada mı gezeceğiz?
Gezmeyiz. Az yakıyor bu zaten. Bak şöyle yapıyorsun. Dur şeye basayım. Şöyle şöyle. Bak. Şu an araba viteste. Bak. Ama el freni çekik. Dur el frenini indireyim. Ha. Bak bak hareket ediyor gördün mü?
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Bak bak hareket ediyor bak. Bak bak. Bak arkaya giderken şey de var bak gördün mü?
Turgut ben görmek istemiyorum.
Kamerası da var.
8 milyardayım ben şimdi şu anda tutuklu kaldım. Vallahi nasıl böyle bir hata yaparsın Turgut?
Anne 8 milyardan tutuklu kal.
Yani şaka değil ya. Nasıl böyle bir hata yaparsın oğlum ya? İnsan bir sorar ya. Anne böyle bir şey yapacağım ya, ne yapmam lazım diye sormaz mı? Niye biz bu kadar yüksek? Hadi 15-20 milyarlık alaydı. Yavaş yavaş öderdik.
Sen koskoca Nesin Sungur Tekin'sin.
E ben Sungur Tekin olmam çok mu önemli?
<laughs> Ne Sungur Tekin?
Şimdi şu anda Sungur Tekin olsam ne olur? 270'lik arabaya binmeye çalışıyorum.
Heh. Vallahi bence çok güzel.
Oğlum güzel, en güzeli sana feda olsun ama yok, para yok. Nasıl ödeyeceğiz diyorum, sen diyorsun ki çok güzel.
E ne yapayım anne ben de? Aldım işte bak hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz pardon?
Gidiyor. Şöyle bir tur atak gelelim.
Ödeyemeyiz oğlum, ödeyemeyiz.
Öderiz.
Neyle?
Parayla.
Hangi parayla?
Satmayalım.
Ödeyemezsek ne olacak? Eve icra mı gelsin?
Niye gelsin eve icra?
Hadi ödeyemedik.
Gelmez.
Niye gelsin Cira?
Turgut niye bu kadar çok rahatsız?
Güzel çünkü araba güzel.
Arabanın güzelliği bize bu kadar rahat olmana mı sebep?
Evet.
Ben niye bu kadar rahat değilim?
Nasıl niye bu kadar? Sen rahat değilsin valla, ben gayet rahatım Nesrin Hanımcığım. Bak park ediyorum arabayı.
Peki bunu ödeyebileceğine sen kanat getirebiliyor musun?
Ne?
Ben bunu anne 4 sene boyunca rahatlıkla öderim diyebiliyor musun? Söz verebiliyor musun?
Nasıl ödeyeceğim anne ben 8.000 lirayı?
Tamam sen bana sordun mu ama? Şimdi yarısını bana ödettireceğini söylüyorsun, onu anladım tabii. Tamam bu kadar iyi. Sonradan o 4 milyarı benim ödeyeceğim için insan telefon açıp da demez mi anne böyle bir araba gördüm. Ödeyebilir miyiz diye.
Ben öderiz diye düşündüm. Ne bileyim anne, sen de her şey sinirleniyorsun ya.
Evet soracaktın bana.
Her şey sinirleniyorum. Vallahi sinirleniyorum. Ben hiç şey demiyorum sana.
Turgut vallahi yine sakinim. Başka bir anne olsaydı şimdi kıyametler kopmuş. Belki dışarı çıkmıştı bağırıyordu.
Gece gece.
Yani bağırı bağırı şoka girer oğlum. 270 milyar ya az bir para mı?
Ne 270 anne, sen de kafandan uyduruyorsun.
290 mı 270 mi her neyse tutuklu kaldım 8 milyarda.
<laughs> Allah'ım yarabbim, ben hiçbir şey demiyorum anne sana. Yemin ederim hiçbir şey demiyorum ben sana.
Ne olacak şimdi?
Ödeyeceğiz. Şaka yaptım.
İnşallah senin de olur öyle bir araban çocuğum inşallah.
Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Korktun mu Nesrin Hanım?
Evet.
<laughs> Hakikaten mi?
Çok korktum hem.
<laughs> Ağlama, ne ağlıyorsun? Ağlayacak mı? <laughs> Ya, ana üzülürüm ha. <laughs> Neyse bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Böyle anne sen bana böyle şakalar yaptığın için seni şakaladım. O yüzden kusura bakma.
Ama bu çok kötü bir şakaydı.
<laughs> Hakikaten kötü bir şaka, kötü bir şaka oldu bu.
Evet. Evet çok kötüydü.
8 bin biraz fazla oldu galiba.
Evet.
3-4 bin olsaydı.
Ya bir idare ederdi o zaman.
<laughs>
<laughs>
Görüşürüz, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Arabayı kapatalım.